Asıl amacı üst liman kritik bölgelerinde denizaltı tehdidine karşı denizaltıyı arayıp bulup sahip olduğu sonar sistemi ve su bombası ve DSH roketiyle beraber denizaltıyı tespit etmeye yarayan bir gemi.
Burada da toplar var.
Şöyle.
Sen bunu tut.
Hazırlanan Turgut Reis anma etkinliklerine hepiniz hoş geldiniz. Silah arkadaşları başta olmak üzere tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu.
Sonra değerli konuşmacılar konuşmalarını yapacaklar. Elbette onların da anlatacaklarından faydalanacağız. Ben sadece Turgut Reis'i dünyaya tanıtmak için neler yapmamız gerekli, onları anlatmaya çalışacağım. O dev gibi dalgalar sanki beşiğiydi. Yıldırımlar, şimşekler onun ninnisiydi.
Anma etkinlikleri çerçevesinde tekrar bir araya gelmiş bulunuyoruz. Uzun yıllardır Türk Deniz Kuvvetleri unsurlarımızın da katılımıyla her yıl düzenlenen Amiral Turgut Reis'i anma etkinlikleri artık gelenekselleşmiş ve belki de Bodrum ilçesinde düzenlenen en uzun soluklu etkinliklerden biri olmuştur.
Dünya denizcilik tarihine iz bırakmış amirallerden biri olan, kazandığı sayısız zaferlerle Akdeniz Fatihi unvanına layık görülen Turgut Reis askeri deha olmasının yanında dürüst, alçak gönüllü, yardımsever biri olarak da tanınmıştır.
İnşallah ben onlara teşekkür ediyorum. Tabii Yavuz'un amirali Turgut Reis olur. Kanuni'nin amirali Barbaros Hayrettin olur. Bunlar çok önemli denizcilerimiz. Tarihimizin bir yüz akları.
Ben Bando Binbaşı Cenk Şener. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün Aksas Deniz Üs Komutanlığı Bandosu olarak tarihimizin en büyük amirallerinden bir tanesi olan Turgut Reis'i anmak üzere karşınızda bulunuyoruz.
Ben duyamadım, bir kere daha. Haydi son kez olsun. Bir kere daha.
Dışındaki becerisi ve gerçekten o bağrında yanan vatan aşkıyla, vatan savunmasındaki o azim kararlılığıyla dikkati çeken ve akabinde Osmanlı donanmasına katılarak genç yaşlarda Barbaros Hayrettin Paşa'nın dikkatini çekerek ve günü geldiğinde Turgut benden yeğdir diyecek kadar güvendiği ve arkasında durduğu Türk denizcilik tarihinin şanlı ve en büyük amirallerinden biri olan Amiral Turgut Reis'in 459.
Haydi bir daha, son kez, son kez. Bu son fırsatınız. Yaşa Mustafa Kemal Paşa, yaşa.